Gelemez.
Şimdi İdlib'e oraya bağlayacağım.
Gelemez. Ee, ben başka bir yere bağlayayım, sen İdlib'e bağla.
Tamam.
on dokuz yıldır hiçbir H D P'li elini Ak Parti sıralarına doğrultup ya da M H P'lilere doğrultup bizim sayemizde o koltuklarda oturuyorsunuz diyemedi.
Ya da M H P'lilere doğrultup.
Doğru mudur?
Vallahi bunu bir kere daha söyler misin? Bak işte manşet bu. Bak manşet bu.
on, on dokuz yıldır hiçbir H D P'li Türkiye Büyük Millet çatısı altında ayağa kalkıp kürsüye gelip Ak Parti sıralarına dönüp siz bizim sayemizde o koltuklarda oturuyorsunuz diyemedi.
Aklı olan bunu kullanır. Bu meclisteyiz.
Ne M H P'ye diyebildi ne Ak Parti'ye diyebildi.
Ama size diyor.
Ama bunlara diyor.
Gıkınız bile çıkmıyor.
İşte bunlar, bunlara diyor ya, bunlar da milli güvenlik bilmem ne sorunu, siz ne yapıyorsunuz, manda mısınız, e, maymun musunuz diyemez.
Şimdi tam buradan devam edeyim. Türkiye'nin bu harekatlardan sonra bugün terör örgütlerinin bu cepler üzerinden Türkiye'ye sızmasını engellemek için Türk Silahlı Kuvvetleri unsurları ön safta da Özgür Suriye Ordusu dedikleri Suriye Milli Ordusu'nun birlikleri görev yapıyor. Ve bu insanlar bu coğrafyada Kayseri'de, İzmir'de, efendime söyleyeyim Diyarbakır'da, Antep'te, İstanbul'da bomba patlamasın diye canı feda edercesine bu bölgeyi savunuyorlar. Her gün gelen haberler bize bunu gösteriyor. Kendim de zaten sahayla sürekli irtibatlıyız. Hem M beş dergisi için hem televizyon programları ile ilgili biliyoruz bunu. Gelelim İdlib'e. İdlib'de de üç buçuk milyon muhalifin yaşadığı inanılmaz bir kesafet, bir yoğunluk arz eden bir coğrafya. Ve bu muhaliflerin içerisinde bir takım radikal örgütler de var. Fakat Milli İstihbarat Teşkilatı bu radikal örgütleri bir şekilde pasifize edecek çok önemli bir eylemsellik içerisinde uzun zamandan bu yana. Fakat son zamanlarda ismini ilk defa duyduğumuz bir takım terör örgütleri üzerinden buralarda Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarına yönelik olarak saldırılar gerçekleşmeye başladı. Neden ismini ilk kez duyduğumuz deme gereği duyuyorum? Eğer ismini ilk kez duyduğunuz bir takım terör örgütleri bir şeyleri üstlenip saldırıyı ben yaptım diyor ve bir daha da o terör örgütünün isminden hiç haber alamıyorsanız o bir bu bir istihbarat teşkilatı operasyonudur.
Bilin ki bu bir operasyondur.
A- aklın yolu bir. Bravo.
Yok, yoksa siz gidersiniz Rusya'ya dersiniz ki garantörleri sendin.
Sen yaptın derdin. Tabii.
Gidersiniz İran'a dersiniz ki böyle.
Tabii.
Ama bunlar bir mantar gibi sözüm ona bir tip iş yapıp sönüyorlar.
Temmuz ayında da Rusya'ya ait hava saldırılarının oranında artışlar ortaya çıktı. Bugün de Putin ile Esad iki bin on beş yılından bu yana geçen altı yıllık sürede ilk kez Moskova'da bir araya geldiler. Reuters'a düşen bilgiler doğrultusunda söylüyorum. Alınan karar Suriye topraklarında Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin bir kararı olmaksızın bulunan bütün yabancı askerlerin burayı boşaltmasıyla ilgili Putin-Esad görüşmesinden bir karar çıktı. Peki B M Güvenlik Konseyi'nin neden bu konuda bir kararı yok? Çünkü Rusya engelliyor. Yani Rusya aklımızla alay ediyor aslında. Buradan mütevellit önümüzdeki dönem içerisinde Esed'in Rusya'dan elde etmiş olduğu daha gelişmiş topçu silah sistemleriyle saldırılarının kesafetini, sıklığını, yoğunluğunu arttırabileceğini ve İdlib'den yine Türkiye sınırına doğru bir göç hareketini başlatacak bir akımın ortaya çıkmasının muhtemel olduğunu düşünüyorum. Silahlı Kuvvetler de böyle düşünüyor olmalı ki İdlib sahasını silahlı kuvvetlerin yeni unsurlarıyla destekliyor. Şimdi bir şeyin parantezini açıyorum. İdlib'de
Evet.
Mart,
E, bu önemli. Tüm bunlar olurken iz düşümleri ne yapıyor onu göreceğiz.
tam, tam oraya bağlayacağım. Ne yapıyor? Bak neyi, neyi nereye bağlayacağız? Mart'ın altı Mart iki bin yirmide bir buçuk yıl evvel Moskova'da bir ateşkes imzalandı. Ve bu ateşkesin öncesinde Türkiye otuz altı kahraman evladını şehit verme pahasına İdlib'de, Esad'a da, Rusya'ya da, İran destekli terör gruplarına da benim ifademle değil, Pompeo ve James Jeffrey'nin ifadesiyle iç savaşın başladığı günden bu yana en okkalı cevabı verdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.